Merhabalar arkadaşlar. Bugün gimbal'ın kutusunu açıyoruz. Ama bu benim ilk videom. Çok heyecanlıyım. Şuradan abone olup like atmayı unutmayın. Hemen kısacasını açalım. Şöyle bir kutu kare. Çok ağır bir kutu. İçinde ne var? Çok. Vay, bu ne? Baba.
Babacığım, o askısı, omuz askısı. Çantayı omzumuza asabilmek için kullanıyoruz.
Evet, çantayı omuzumuza atabildiğimiz için kullanıyoruz.
Kaç bölmesi var? Bak bakalım.
Bunun mu?
Evet.
1, 2, 3, 4.
Evet, harika.
Bunlar ne işe yarıyor baba?
Gimbal'ın parçalarını oraya koymamıza yarıyor. Böylece gimbal'ımız taşıma esnasında zarar görmüyor. Oraya da cep telefonunu ya da istersen bazı evraklarını koyabiliyorsun.
Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki iki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.